Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Balon Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde bil bakalım kim oynuyoruz ama izleyici versiyonunu. Yorum arkadaşlar Minecraft isminizi yazarsanız bir sonraki bil bakalım kimde sizin Minecraft kafanızla oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Videomuza hoş geldiniz. Videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle her gün attığım video 10.000 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Noob şuna bak ya, çok komik diyor. Evet arkadaşlar galiba evet inceliyorlar. Hemen ben de gideyim yanlarına doğru. Benim bulut petim kayboldu. Çaldı biri. Vallahi cebimden biri araklamış olabilir. Hepsini ezberledim mi? Like atmışlar mı? Bakalım gel. Aa evet arkadaşlar, bu arada like atmazsanız ne olur? Sizin Minecraft isminiz alınmaz. Bu kadar basit. Çok like'lar geliyor. Çok yorumlar geliyor ama arkadaşlar nedense böyle 10.000 like'ı geçemiyoruz. Bak 10.000 like'ı bir geçelim arkadaşlar. Bundan sonra kontrol edeceğiz. Kendi Minecraft kostümünü gören varsa yoruma belirsin arkadaşlar. Bak ya civciv like atmamış. Neyi like atmamış? Tamam tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ne oğlum bana niye vuruyorsunuz? Bak bana niye vuruyorsunuz? Bana niye vuruyorsunuz? Dur be. Allah Allah, durduk yere bana vurdular. Bak sizin yüzünden çıkamayacağım ya. Baksanız arkadaşlar çok sinirlenmişler. Like atın yani gerçekten. Noob gel bakalım atmış mı? Vallahi civciv çabuk like at, çabuk çabuk. Seri like at çabuk. Sen hangisini anlamadım bak ismin neymiş? Bak hala sen bana niye? Bak, seni var ya <laughs> gel öldürürüm, manyak mısın? Bana durduk yere bak sabahtır benim kostümümü ateş ediyormuş ya. 60 ya tamam diyor. Şimdi ben <laughs> arkadaşlar şöyle asamı bir tamir edeyim. Şöyle bir tamir olsun. Oh güzel, beleşten tamir ettik. Aslında beleş değil bu benim. Ne? Bak yapmayın yapmayın, hadi gelin. İzleyici bil bakalım kim. Tamam bil bakalım kim izleyici versiyonu la. Durun 2 dakika bak kafamı karıştırıyorsunuz. Şimdi neyine neyine? Tamam ya anladık diyor. Elmasına kaç elmasına? Ya Nub'a bak. 2 avuç elmas blok mu yoksa elmas mı? Sakin ol, elmas blok deyince heyecanlandı. Blok tamam, elmas blokunu Allah'ım inşallah ben kazanırım ya. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir tane izleyicimi seçeceğim. Çok zor bir şey seçmem lazım. Şunu seçiyorum. Tamam mı? İnşallah inşallah şey olmaz. Ne oldu? Öyle bakamazsın. Ya Noob sen niye orayı mahvediyorsun lan? İn lan aşağı. Vallahi var ya delirtecek. Seçtin mi? Seçtin mi? Söyle, seçtin mi? Yok ben seçeceğim. Sen seçeceksin. Sen de seçeceksin tabii. Seç bakalım. Arkadaşlar nasıl bir şey yapacağım bilmiyorum var ya. Çok korkuyorum. Tamam hazır mısın? Tamam seçtim diyor. Tamam ben soruyorum soruyu. İlk ben sorarım. Saçı beyaz mı? Değil diyor. Tamam 3 tanesi elendi. Şunları kıralım. Dur bak bana vurma çocuk. Bak tamam bunu da şey yapıyor. Abi bir dakika bunun saçı. He bu Nisanur'un saçı pembeymiş tamam. Saçı beyaz mı? Mesela bunun saçı bembeyaz. Bunu alalım. Tamam buradakini aldık. Bunun saçı beyazdı. Tamam şimdi sen sor bakalım. Sor sor çabuk. Ona değil bana soracaksın. <laughs> Allah Allah. Gözleri var mı? Evet var. Gözleri var. Tamam bekle diyor da bir dakika kaç tane gözü olmayan şey var? 1, 2, 3. 3 tane tamam. Tamam sıkıntı yok. Çok fazla şey elemedi tamam. Ne diyorsun Noob? Ne gelip gelip bakıyorsun ya? Allah Allah. Bak görünmez olup bana vuruyor. Tamam soruyorum soruyorum. Bak tamam ben tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Üstün bilgilerimle. Arkadaşlar biliyorsunuz Noob bana kazandırmıştı. Söylüyorum gel buradaki. Gel gösteriyorum senin oradakini. Aha bu. Ne komik mi? İşte ne oldu? Ne? Nasıl ya?
Ya Noob gel lan buraya. Seni var ya mahvedeceğim. Gel gel. Yalancı seni. Noob söyledi. Noob söyledi. Bana ne dinlemeseydin diyor. Doğru, mantıklı. Sana bir daha güvenmiyorum. Pislik blokları ver diyor. Oo çok fazla blok ya. Tamam dur bekle veriyorum al. <laughs> Bakalım. Tamam al. Al ya. Oo tamam. <laughs> Oo be. İnşallah yer arkadaşlar. Hepsini vermek istemiyorum çünkü. Aa ne oldu ne oldu ne oldu? Eksik mi verdim? Tamam tamam pardon pardon. Benim hatam benim hatam. Şöyle. Al tamam. Oldu mu? 1,5 blok gitti ya. <laughs> Gülüyor bir de ya. Neyse tamam. Şimdi buradaki kafayı takmayalım. Bunları tekrardan koyalım yerine. Tamam şimdi gel gel bir dahakine. Bir avuç değil 4 avuç elmasına. 4 avuç elmasına yer mi? He? Korkak. Tamam 2 avuç elmasına. Tamam 2 avuç mu 4 avuç mu? 4 avuç tamam 4 avuçunu arkadaşlar çok dikkatli olmak lazım. Düşünüyorum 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 düşünüyorum. Var mı o kadar elmasın? <laughs> Bende elmas mı bitecek? Sen öyle san. Sen öyle san. Elmas bitmez bizde. Şimdi arkadaşlar. Ya Noob sen de var ya yalan yanlış şeyler söylüyorsun, seni gebertirim valla. Tamam ben seçtim. Ben seçtim. Hangisini seçtiğimi size söyleyeceğim arkadaşlar. Şuradaki. Tamam ya dur be. Heh, tamam. Sor bakayım. Tamam önce sen sor bakayım dedim zaten. Siyah mı? Değil. Tamam. Tamam bekle diyor. Tamam bekliyorum. Şimdi arkadaşlar buna nasıl bir soru sorsak? Bence gözleri siyah hariç renkli mi? <laughs> Ne oldu? O ne ya? <laughs> Baksana beyni durdu bunun. <laughs> Vallahi beyni durdu ya. Söylemen lazım. Şimdi gözleri siyah ve beyaz hariç renkli mi? Anlamadım ki. Yani siyah mı beyaz mı renkleri gözleri? Allah seni kahretmesin. <laughs> Benim de kafam gitti ya. Ya bak şimdi gözleri renkli mi? Sarı, kırmızı, yeşilden bahsediyorum. Siyah beyazdan bahsetmiyorum. Ne bileyim ben ya. Allah Allah. Bu çocuk renk körüydü ya. Ama bir dakika. <laughs> Lan beyaz sorusunu nasıl cevaplar? İşine gelmiyor değil mi? Bak söyle. Söyle işine gelmiyor. Vallahi işine gelmiyor senin. Söyledim. Hayır bak. Ne? Yalan söyleme lan. Yalancısın sen. Kaybol. Söyledim cevap yok. Ya öyle bir şey yok. Cevap vereceğim. Gözleri renkli mi? Gözleri yok. Tamam. O bir de <gasps> güzel bir şey aldık. Tamam bir dakika. 1, 2. Diğer gözsüz olan nerede? Bunun da gözü var. Aa 3. Tamam. Sor bakalım, sor bakalım. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Çok fena. Lan ne? Sabahtır bunu atışı diyor ya. İnanmıyorum. Gözleri var mı? Evet var. O vallahi ben bulacağım ya. 3 tane seçeneğim var. 3 soruda hallederim arkadaşlar. Vallahi 3 soruda hallederim. Soruyorum, soruyorum. Saçı turuncu mu? Öne saç yok ya. Lan saçı turuncu mu değil mi? Allah Allah. Değil ha tamam. Tamam bu değil. Bunu kıralım. Vallahi var ya çok güzel soru sorduk. Ayvayı yedin. Bak ona bir daha vurursan. Sor bakayım sen sor. Ne yapıyor bu anlamadım ki. Az kaldı arkadaşlar. Alacağım alacağım. Bak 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 şurada debeleniyor. Şuna bak ya. Kapşonu var mı? Evet var. Tahmin yapacağım. Tamam yap gel. Hangisi? O mu? <laughs> Değildi.
Değildi, değildi. Değildi. Vallahi buydu bak. Buydu. Ya ne oldu? Onun kapşonu yok ki. Var var bak orada gördün mü? Sırtında. Ya vurma vurma, elmasımı ver. Oğlum siz kime vuruyorsunuz la? Ya bak bende de kapşon var arkamda bak gördün mü? Aynı onun gibi. Ağlama ağlama, elmasları alayım. Elmasları alayım. Hadi hadi. Hadi bak mızıkçı mızıkçı balon kafa. Mızıkçı <laughs> balon kafa. Mızıkçı. <gasps> Sana vurdu bir de. <laughs> Ne oldu? Kazandım. Alacağım elması, alalım. Kaç tane var? Envanterimde hiç yok. Bakayım. Tamam. Oh oh, iki avuç olsun. Ver ver, teşekkür ederim. Tamam. <laughs> Biraz fazla verdi. Lan çalma sakın. Çaldın değil mi? Gel buraya ver lan. Bak hala bunu işaretliyor. Tamam gel. Gel bir kere daha oynayalım. Yer ne? Tamam hadi. Çüç avuç lan. 8 elmas blok. Çok sinirlenmiş <laughs> arkadaşlar. Ne çüç elmas blok olabilir mi ya? Elmasım yok. 8 elmas blok ne ya? Tamam sustum sustum. 8. Tamam hadi gel. Baksana çaldıklarını geri veriyor. Ya bunu bıraktım. Şimdi arkadaşlar hangisini seçeceğimi size gösteriyorum. Şu. İlk önce ben soruyorum. Gözleri var mı? <laughs> Bak onun için bile bakıyor. Seçtiğini bile bilmiyor ya. Var tamam. O zaman dur. Şunları bir kıralım. Bunlar değil. Bir dakika la, bunun gözü var. Tamam bunu kır. Tamam. Sonra çok heyecanlıyım. Bunu kıracağız. Sonra başka yok. Bir dakika, bir şey değil mi? Bunun gözü var ama. Gözü varmış gibi ama. Neyse bir şey olmaz. Ya sen neyi gösteriyorsun? Ya sana inanmıyorum ya. Sana inanmıyorum. Sen yalancı bir insansın. Şimdi sor bakalım. Kapşonu mavi mi? Değil. Değil. Tamam mı? Şimdi soruyorum soruyorum. Ne sorsak? Saçı beyaz mı? Saçı beyaz mı? Değil. <laughs> Tamam bunları kırıyoruz. Bir dakika, bunun saçı değil. Heh, bunu da kırıyoruz. Sonra bu da. Bu da beyaz. Tacı var mı? Bekle bekle. Hızlı hızlı sorma. Nereden bileyim? Tacı var mı? Yok. Tamam soruyorum. Ay, kapşonu var mı? Yok dedi. Tamam o zaman şimdi bunu kırıyoruz. Tamam bu değil. Buradaki kapşonlu da değil. Bu da değil. Tamam mı? Sonra bir daha onu atarsam var ya senin. Bak sen yalan söylüyorsun. Bak ben sana güvenmiyorum. Hep yalan şey. Ne vuruyor ne? <laughs> Ya yürü git ya. Ya yürü git. Tamam bunu da kırıyorum. Bir dakika. Tamam. Sonra başka kalmadı galiba. Şu da kapşon. Tamam bunu da alalım. Tamam. Lan bak saldırı var şu anda. Üzerime oynanan oyunlar var. Tamam sen mi soracaksın? Sen soracaksın galiba. Beyaz mı? Hayır değil. Tamam soruyorum. Saçı siyah mı? Değil. O zaman bunu <laughs> kırıyoruz. Bak hala. Ya oğlum sen benim maskemden ne istiyorsun? Bunun saçı siyah mı? Bakalım. Bunu aynen siyah bununki. Tamam. Kıralım. Tamam. Bunu da kıracağız. Bu da siyah saçlı. Bu arkadaşlar kimmiş? Bunlarmış arkadaşlar. Taha Tanmen diye bir arkadaşımız. Bu siyah mı kahverengi bilmiyorum ama diğer soruda soracağım. Tamam söyle. Sor bakalım. Saçı siyah mı? Hayır değil. Tamam şimdi maskesi var mı? Aa güzel soru. Güzel soru. Yokmuş tamam. Tamam bunu da kırıyoruz. Ya dur be çocuk, dur be çocuk. Seninle oynamayacağız. Tamam sor bakalım. Arkadaşlar çok az kaldı ya. Vallahi kaybedeceğim yoksa. Yemin ederim var ya. Şu an çok korkuyorum. Gözleri var mı? Hemen bakalım. Gözleri var. Gözleri var. Evet evet gözleri var. Şimdi benim çok güzel bir soru sormam lazım. Tamam buldum. İşte hey, tahmin etmeden geçme buraya. Tamam saçı kahverengi mi? Aha doğru soru galiba. <laughs> O hangi renk diyor.
Ya işte şunun gibi gel gel gel. Bunun tonlarında bak. Yani rengi öğretiyoruz ya. Mesela bu kahverengi. Bu kahverengi. Bak vurma bizi artık. Dur. Saçı kahverengi mi? Öldür şunu, <laughs> öldür öldür. Roket atma, roket atma. Patlatacaksın etrafı. Tamam. İkisi arasında kaldım. Vallahi hangisi bilmiyorum. Bunların hepsi elendi. Tamam. Tamam, devam, sorabilirsin. Tahmin etmeyeceğim arkadaşlar. Açık kahverengi mi? Kapalı kahverengi mi? Oradan bulacağız garanti. Bak hala ateş ediyor ya. Rengi mor mu? Hayır değil. Tamam, şimdi sıra bende. Saçı. Ya doğru, doğrucuyum. Vallahi doğrucuyum. Tamam. Saçı açık kahverengi mi? <laughs> Vallahi var ya bildim. <laughs> Evet tamam. Bir dakika. He. Tamam. Tamam, son soruyu soracağım. Şu ikisi arasında kaldım. Çok tedirgin oluyorum. Sor bakalım. Arkadaşlar vallahi var ya. Çok çok şey kaldım ya. Lan onu bırak, onu bırak. Onu koy yerine. Sor bakalım. <laughs> Vallahi bakı bakı duruyor arkadaşlar. Şu an çok korkuyorum. Saçı kahverengi mi? Hayır değil. Tamam, şimdi can alıcı nokta. Tacı var mı? Tacı var mı? Bak bak çok çok heyecanlandı. <laughs> Gel buraya gel. Dinle beni. Dinle beni. Vallahi bak. Gel lan buraya. Gel buraya gel. <laughs> Vallahi bildim. Gel buraya gel. Gel buraya. Vallahi oynamam ki seninle daha. Gel gel. Balakaba kaçma. Ben seni çekeceğim ki komutla. <laughs> Arkadaşlar işte mızıkçı görüyorsunuz. Salim göze bakın. O lan. <laughs> Bak şuna bakın. Gel lan buraya. <laughs> Çok değişik. Gel buraya gel. Neredesin? Korkak seni işte. Sen böyle korkaksın. Mercan elmasları. Heh, gel buraya. Söyle söyle. Tacı var mı? Tacı var mı kafasında? Söylemem. Niye söylemezsin? Hayır ya. Hayır, tahmin zaman değil. Son soru, son soru. Öyle bir şey yok. Söylemek zorundasın. Dedin ki ya hayır söylemedin ki. Söylemedin. Mızıkçı balon kafa şarkısı. Şimdi sizlerle arkadaşlar. <laughs> Şöyle mızıkçı, mızıkçı, balon kafa, mızıkçı, <laughs> balon kafa var ya diyor. Tamam o zaman bu. <laughs> Tamam bildim bildim, tahmin edeceğim. Gel gel gel. Tahmin ediyorum, bunu seçtim. Yani kırmayın kırmayın. Dur dur dur. Dur kırmayın. Bunu seçtin. Elmaslarımı alayım lütfen. Nasıl yok? Tamam borcum var. Borcum var. Çalışıp ödeyeceksin artık. Ya da 2 gün kölen olacağım benim. Bir gün. He. Arkadaşlar borcumu mu alayım yoksa bir gün balon kafa benim könem mi olsun? Yoruma yazmayı unutmayın. Tamam yarın cevap vereceğim. Düşün düşün diye ben sana göstereceğim. Sen dans et dans et. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir sonrakine konuk olmak istiyorsanız yoruma Minecraft isminizi yazmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Aa, saldırıya geçtiler valla. Gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Ya sana çektireceğim demiştim. Bayıldı mı? Bayılmadı bak. Az canı kaldı. Aa, ne oldu? Aa, lan oğlum. Ya bak noob seni var ya geberttim.